8 kaloriye fasulyeden çubuk kraker. Kepekli pirincimizi bir güzel yıkadıktan sonra cezveye alıp üzerine geçecek kadar su dolduruyorum ve ocağa alıyorum. Pirinçler pişerken fasulyeleri gördüğünüz şekilde 3'e bölüyorum. 8 adet fasulyeden 24 tane çubuk kraker elde edeceğiz. Şu sonuncuyu da yapayım, bitti. Bakıyoruz, pirinçler iyice yumuşamışlar. Pişen pirinçleri kesme tahtası üzerinde biraz daha küçültüyorum. Tüm malzemelerden bir harç oluşturuyorum. Pirinçlerimi de ilave ediyorum. Tezgah streç film açıyorum, sosu üzerine sürüyorum, üzerine fasulyeleri ekleyip rulo yapıyorum. Bu işlemi tüm fasulyeler bitene kadar yapıyorum. Ruloları açıyorum ve fırın tepsime diziyorum. Tüm fasulyeleri bu şekilde dizdikten sonra kalan harcı kaşık yardımıyla üzerine paylaştırıyorum. Çörek otu ve susam serpiştiriyorum ve doğru fırına veriyorum. Bu sefer fırından hemen gelmiyorlar tabii, yaklaşık yarım saat kadar bekliyorum. Ve geldi benimkiler. Hiç durur muyum öyle? Durmam tabii. Hemen başlıyorum yemeye. Harika olmuş, harika. Tamamen lif ve protein. Afiyet olsun.